Bugün Terazi burcunun sosyal hayatında hareketli bir enerji hakim. Yeni insanlarla tanışmak ya da eski dostlarla bir araya gelmek için mükemmel bir gün. İletişim yeteneklerinizi kullanarak duygusal bağlarınızı güçlendirebilir, yeni projelere başlayabilirsiniz. Duygusal hayatınızda partnerinizle aranızda olan dengesizlikleri gidermek için açık ve samimi bir iletişim şart. İhtiyaçlarınızı dile getirmekten çekinmeyin. Bu sayede ilişkiniz daha sağlam temellere oturabilir. Ayrıca sanatsal yönlerinizi ön planda tutarak yaratıcılığınızı ifade etme fırsatı bulabilirsiniz. Sevdiğiniz bir aktiviteye zaman ayırarak iç huzurunuzu artırabilir, etkileyici sonuçlar elde edebilirsiniz. Kendinize olan güveninizin arttığı bu dönemde risk almaktan çekinmeyin. Son olarak sağlığınıza dikkat etmelisiniz. Fiziksel ve zihinsel stresten uzak durmak enerji seviyenizi yükseltecektir. Gün içinde basit egzersizler yaparak ve doğada vakit geçirerek ruh halinizi iyileştirebilirsiniz.